Bu akşam o kupayı alıp geleceğiz abi şehrimize. O kutlamayı, o şenliği burada yaşatacağız abi.
Heyecanlıyız. İnşallah maçı alacağız diye düşünüyorum. Başarılar dilerim. Takımımızı destekliyoruz. Bence 1-0 olur gibi. Biz alırız gibi inşallah.
Asya gülümse kameraya çıkıyor.
Bay bay efendim.
Evet, siz de maça gidiyor musunuz?
Eşimi gönderiyorum.
Vallahi o kupayı alıp gelmeyi düşünüyoruz. Başka düşündüğümüz bir şey yok. Evet. Heyecan az safhada. 2-0 bizim. Kesinlikle.
2-1 yeneceğiz. Bir maç olur, bir tane Mesut atar, bir tane de Paşa atar.
Hadi bakalım.
Bugün 29 Mayıs Bandırmaspor'un, Bandırma'nın, Güney Marmara'nın çok önemli bir günü. Bugün belki tarihi bir gün, bayram günü olacak. Tarihimizde ikinci kez final oynuyoruz. Daha önceki finalimizde 2 Haziran 2022'de sahada değil masa başında kaybettik. Başka etkenler sonucu etkiledi. Ancak bugün çok fazla inancımız var ve her şeye hazırlıklıyız. Takımımız istim üstünde, şehir istim üstünde. Süper Lig az kaldı. Sadece bir 90 dakikamız kaldı. Bekle bizi, geliyoruz. Yaklaşık 12.100 civarında taraftar ayrıldı. Biletlerin tamamı tükendi. Bugün Bandırma'da Sakarya'ya büyük göç var. İnşallah hep beraber coşkulu bir şekilde de geri geleceğiz. 1-0 olsun bizim olsun. Şampiyon olalım. Skorun hiçbir önemi yok.
Eski Bandırma Spor'umuz var. Az mı taşıdık Bandırma Spor'u?
Maç çekişmeli geçer. Bandırma 2-1 yener diye düşünüyorum. 2-1 yener Bandırma. O şekilde.
Bugün işler kötü oldu.
54! 54 var mı 54?
Sakarya deplasmanına gidiyoruz. Ve mutlu bir şekilde geleceğiz inşallah. Gönlümüz Bandırma Spor'dan yana ve galip geleceğimize inanıyoruz. En büyük Bandırma Spor yaşasın Bandırma Spor.
İnanmayan aşağı insin. İnanmayan otobüse binmesin.
Murat Poyraz bu akşam bu kupa buraya gelecek. O sene bu sene.